Alo.
Baba hangi oyuncağı istiyorsun?
Ben mi? Sen sen gö- sen gönderemezsin ki bana oyuncak.
Burada yarış arabası var.
Yarış arabası mı var? Tamam. Ben sana şimdi yarış...
Evet gördüm.
Gördün mü? Aa çok güzel. Ben gelince seni yarış arabasına bindiririm, tamam mı? Seni çok seni seni çok özledim.
Tamam. Aslan diyor musun?
Aslan diyorum. Sen izliyor musun? Ben kazanınca aslan diyorum. İzliyor musun onları?
İzleniyor, izliyorum.
Seni çok özledim biliyor musun? <laughs> Annenin böyle saçlarını sevip ona sarılıyor musun? Ben yokum ya.
Evet.
Ona çok sarıl, öp, tamam mı? Çünkü artık evin erkeği sensin.
Tamam.
Koru anneni.
Tamam.
Tamam, seni seni çok seviyorum oğlum.
Tamam.
Öpüyorum seni çok.
Tamam. Çabuk gel.
Çabuk geleceğim oğlum benim. Tamam. Hadi öpüyorum seni. Hadi bay bay.
Kazanmazsan ne yapacaksın?
Kazanmazsam bir sonraki oyun kazanırım. Olur mu? Ben böyle kazanınca aslan diyeceğim. Sen de bakarsın, tamam mı?
Tamam.
Ee, ama takımım için çarpışıp onların yemesi için bugün elimden geleni yapacağım. Kaybetmek isteyen bir adım öne çıksın ilk seremonide. Bugün gerçekten çok kötü oynayacağım ben. Söyleyebilirim.
Atakan kazandı. Aslan! Nasıl kaçırdı? Atakan bir. Atakan! Aslan! Atakan dediğini yaptın. Bugün arkadaşların için daha da hırsla, daha da istekle savaşacağını söyledin. Hiç yenilmedin.
Genelde dediğimi yaparım.
Erkeklerde Atakan yirmi dört puan.